Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün top lane'de Rengar oynuyoruz. Abi Rengar, abi Rengar, abi Rengar dediniz. Ben de abi yapıştırdım Rengar'ı. Şimdi Rengar'ı oynuyoruz. Şapkamızı başlıyorum. Şimdi şapkayı kapatıyorum. Şimdi tek atma pozisyonuna geçtim. Karşımızda Gnar var. Çoğu top lane karakterini artık böyle Irelia'dır Mirelia şey build'i yapıyorlar. O build'i yapacağım ben de. Şu cam biçen artı bir de kalkan yaylı bir build var. Onu yapacağım. Bakalım. Güzel olacak büyük ihtimalle. Nerede kalkan yayı? Nasıl gidiyoruz ya? Kalkan yaylı bir build yapacağız. Hemen ekran ürünlerimiz gelsin. Bu ürünlerle oynuyoruz. Gnar iyi bir pick top lane için. Şu an oldukça iyi win rate'e sahip. O yüzden bakalım oynayacağız şimdi. Keşke ama keşke şey alsaydım ya. Shield alsaydım. Yanlış yaptık. Late'de başlamakla. Lane'i itmesine izin vermemiz lazım. Yoksa olmayacak. Abi keşke başlasaydım Shield'la ya. Bir tık canımız sıkacak basic'lerle de. Neyse. Sıkıntı yok abi, hallederiz. Şimdi geri, şimdi geri. Aslında Rengar oynarken, yani top lane oynarken şey yapmak gerekiyor. Bu çalıların hakimiyetini vermememiz de gerekiyor ama işte yapacak çok bir şansımız yok. Adamlar oynuyor. Böyle bir şey yapabiliyor. Problem değil ama görürsünüz ben bu adamın kafasını keseceğim. Öldü mü abi? İyi mi? Çok kolay, çok çabuk geliyor ya cooldown'lara. Olsun, bir şey olmaz. Azıcık dilencilik. Yapacak bir şey yok. Zamanı gelince abi. Zamanı gelince bu adamı da keseceğim. Keşke devam etse. Ha, Elis geldi şimdi, kestik adamı, izleyin. Adam iyi oynarsa beni de keser. İyi oynamazsa kesemez. Za. Bu bait, burada adamı kesmemize ihtiyacımız yok. Gerek yok yani adamı kesmeye. Ben neden Elis'in üstünden E atmadığımı söyleyeyim. Diyeceksiniz ki abi bu adam niye E atmadı? Kaçar giderdi sonra flash atardı. Adamın amacı bendim.
Böylelikle de kestik. Adamı akıl oyunlarıyla oynadık. Kestik abi. Mesela teleportunu da attı. Şu an için adamın lane'i GG. Çok çok GG değil. Azıcık GG. Neyse olsun. Problem değil. Bizim durumumuz gayet iyi. Bak bu adamın yaptığı geldi mesela burada. Alıyor bütün minyonları. Ay ay. Tamam. Lifesteal'ımızı aldık. Devam ki. Şu an Gnar'ın kaybettiği minyonun haddi hesabı yok. Ama işte bu XP'yi Ekko'nun almaması bizim Elise'in bir tek geri düşürülüyor. Ama olsun. Sıkıntı olmaz. Adamı yok ettik abi. Aa, onun geri dönüşünü yemeseydim çok iyi olacaktı ha. Şimdi işte adamın bir tık GG lane'i. Aslında burayı itmeyip minyonları kaybettirebilirim ama canım biraz plate almak istiyor. O yüzden onun yerine lane'i iteceğim. Ve bir tık roam'a çıkacağım. Şu adamı kesmemiz lazım. Aynı zamanda bunun sebebi off lane çok kötü kaldı. Yapamayacağım bunu. Yapmak istiyordum ama yapamayacağız. İşte lane'i yeteri kadar hızlı itemediğim için adam bütün hepsine yetişti. Neyse olsun. Problem değil. Şimdi şurada bekleyip bir tane daha trade hemen zıng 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 hemen bir trade yapsak. Bizim için kafi. Adamın nasıl olsa kemik zırhı da yok. Bayağı vururum adama. Ah. Tamam bak gördünüz mü adamın lane'i? Dediğim gibi finito işte. O bir tık işte doğru yattığımız zaman böyle oluyor. Tamam abi baksana adam bu wave'i de kaybederse patlayacak. Hey kulenin nesine vuruyorsun kanka vuran ya. Biz de biraz plate alalım. Şu çift plate çok iyi olacak ya. Bayağı iyi. Şimdi hemen ben base atayım. Ekko geliyor. Siz de bir videoyu like atarsanız gençler mükemmel olur. Lane'imiz güzel olduğu için jungle'ımız için oraya bir ward bıraktık. Yoksa adam sıkıntıya girecekti. Jungle o kadar oyun başı bize yardımladı. Şimdi o adamı onu yapmazsak ayıp olurdu. Lifesteal'ım çok fazla ya. Adam beni nasıl şey yapacak bilmiyorum. Ekko burada bence. Bu adamın bu hareketleri nedense bana Ekko'nun burada olduğunu söylüyor.
Oo, Ekko'lar kestiler ya. Şuradan adamı silersek ultileyemeyecek. Ama ultileyecek her türlü ya. Çok iyi abi. Ultilemedi. Süper. Şeyi düşündü büyük ihtimalle adam. Rengar atladığı zaman ultilersem diye düşündü. Aslında düşündüğü de mantıklı. İşte Rengar'ın W'su bu birebir takaslarda mükemmel ya. Korktum lan. Ben biraz daha plate bakayım ya. Şu günler dönmek zorunda. Kükremekten damage attım diye adama şey oldu. Uf, alamayacağız plate. Base'lemem lazım. Ekko her seferinde burada ya. Sal peşimi. İlk istediğim plate almak ya. Abi gittim Ekko'yu vurdum. Adamın attığı flash'a bak ya. Of, çok kötü oynadım burayı. Gittim Ekko'yu vurdum, iyi mi? Neyse neyse. Adam para vermiyordu, o yüzden öldüm. Nasıl taktik? Yalan taktik. Çok garip oynuyor oğlum adam. Değişikti yani. Ben mesela bu adama R koşup gidip kessem double buff'ı da geri alacağım. Üstüne flash'ını da attı. Yani buraya plate almak için atmadıysa şeyi. Ne bileyim, bir garip. Gençler, ulti basıyorum bu minyonları kaybetmemek için. Tamam. Minyonlar önemli abi. Hem pasif yükümüzü alalım. Kemik diş kolye alalım. Hem de artık bir tık bizimkilerin yardıma ihtiyacı varmış gibi hissediyorum. Birazdan. Birazdan yapacağız onları da. Uf, doldurdum canım. Çok malca. İşte eşyanın sapıklığı. Ona göre skill'lerimizi bekletiriz.
Tamam. Bir plate daha almam lazımdı. Zaten sakat kaldı adam. Lissandra gelirse bizim için sıkıntı olacak. Tamam, Lissandra'yı da kestik. Ay ay, gayet iyi ya durumumuz. İzliyorum gençler. Dive. Oo, çok iyi. Havaya kalksın. Olsun, NT. Tamam abi. Gayet iyi. Şimdi ejder alabiliriz. Ah. Ejder ejder. Bizimkilerin gelmesi lazım oraya. Eşreye atarsa ölürüm. Uf Rel ya. Şöyle yapsam. Ah. İyi. Tamam abi. İyi oynadık gayet. Oradan uçabilseydim aslında çok iyi olacaktı. Ama olsun. Ultimiz de gelince. Oo, GG. Fazla hızlı. Bakalım ne kadar damage ettik. Bak hiç beklemiyordum bunu ha. Böyle gösterelim bakalım. 13K bir damage yapmışız, 14K'ya yakın. Umarım gençler video hoşunuza gitmiştir. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok iyi olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.